Uşak ilinde gerçekçi piyasa koşullarının oluşması, tüccarın, sanayicinin gelişmesi amacı ile iki bin bir yılında Fevzi Arpacı ve bir grup tüccar arkadaşı ile birlikte kurulan Uşak Ticaret Borsası şimdilerde yeni yönetim kurulu başkanını seçmeye hazırlanıyor.
Uşak Ticaret Borsası seçimleri bir Ekim'de yapılacak. İki dönemdir başkanlık yapan Mustafa Sezer adaylığını yeniden koyduğunu belirtti. Biz de bu adaylıkla ilgili neler düşünüyor bunu öğrenelim.
Ben iki dönemdir Uşak Ticaret Borsası Başkanlığı'nı yapmaktayım. Ee, tabii ki e, hep hububat piyasası, et piyasası, efendim süt piyasasından sektör temsilcilerin yer aldığı bir camia burası. Meclisimiz her sektör temsilcisinden genelde e, yayılmış vaziyette. Her, her temsil noktasının adaleti sağlamak için e, süt sektöründen arkadaşlarımız var, et sektöründen arkadaşlarımız var, hububat sektöründen biraz daha yoğun. Çünkü takdir edersiniz ki e, hububat pazarı ile iç içe ticaret borsaları. E, böyle bir seçime giriyoruz. Nasip olursa e, bir Ekim Cumartesi günü e, üyelerimizi oy kullanmaya davet ederiz.
Peki neler düşünüyorsunuz bu adaylıkla ilgili? Yani geçmiş projeleriniz var, yeni projeler üzerinde çalışıyor musunuz?
E, on yıllık süreçte ben değişime şahit oldum. Yani ticari dünyada da, ticaret dünyasında da değişiklikler oldu. İklim değişikliği oldu, üretim modelinde değişiklikler oldu. Bazen krizler oldu, bazen üretim fazlaları oldu, yetersizlikler oldu, kuraklıklar oldu, dalgalanmalar oldu. Bunun içinde finansal piyasa krizleri, finansal krizler de oldu. Fakat gördüğüm bizim geldiğimiz noktada iki bin yirmi iki yılında e, iklim değişikliğine bağlı üretim modellerinde e, daralmalar söz konusu. Bununla alakalı e, nasıl anlatayım? E, hububat özellikle artık e, arazilerin parçalı olması ve verimlerin yetersizliğinden dolayı dünya piyasalarıyla, piyasalarıyla rekabet edemez hale geldi. Biz bununla alakalı son çeyrekte bir proje başlattık. İşte safran soğanı e, üretim projesi. Ona dedik e, uşak tarımına alternatif destek diye bir lansmanımız oldu. E, iki yüz elli kilogram, dört yüz kilogram yirmi beş üreticimize dört yüz kilogram safran soğanı dağıttık. Ee, önümüzdeki yıl bunun sonuçlarını alacağız e, inşallah. Bir de Uşak Üniversitesi ile beraber bölgenin to-, bölgenin topografik yapısını çıkartacak, e, çiftçiye ve üreticiye yön verecek bir bilimsel çalışmaya başladık. Aynı zamanda Uşak Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin danışma kurulu üyeliğim de var bu e, mevkim sıfatım gereği. E, akademik bir çalışma olacak, bir yıl süren bir çalışma. Bunları yapacağız. Seans salonumuzun şu anda tadilatı devam ediyor. İnşallah e, zemin katta onu faaliyete geçireceğiz ama işte sıkıntı şu, Uşak'taki ölçek e, küçük olduğundan dolayı seans salonu gibi işlemler maalesef faal hale gelmiyor. Vardı zaten önceden seans salonumuz. Ama biz e, bölge çiftçisine e, yapılabilecek en pratikteki işlemi alternatif tarımın yönlendirmek, yön vermek, rehber olmak konusunda bir hedef seçtik kendimize. Bunu Nisan ayından itibaren başladık. Uşak Üniversitesi'nin Ziraat Fakültesi'ndeki hocaların desteğini alarak da üniversiteyle beraber götürdüğümüz bir proje. Biz önümüzdeki süreçte bu işlere yoğunlaşacağız.